Sizlerle ilgili çok merak edilen konular var.
Gençken bir sürü insanın bir sürü hevesi var.
20 yaşında başlamakla 40 yaşında başlamak arasında inanılmaz bir fark var.
Ehliyet kursuna gittim bir şekilde
İnternete baktığımızda bir sürü yer var.
en son beni kovana kadar ya tamam artık git seninle sürmek istemiyorum falan diyene kadar.
Trafikteki diğer insanları tehlikeye atmamış oluyor ama eğitimsiz.
Bir cinnet her şeyi çözer diye bir şey var. Bir kararla birlikte hayatları çok acayip değişir.
Merhabalar, Pazar sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugünün konuğu değerli hocamız Taner Hocam. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim İpekciğim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Videolar izleniliyor, sizlerle ilgili çok merak edilen konular var. Hepsini bugün size soracağım.
Ya umarım merak edilen bir şey vardır. Ama videolar izleniyorsa bütün ekip arkadaşlarım sayesinde izleniyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz.
Motomax, Yenal Bey, Atilla abi, sen, yönetmenimiz Seçkin, Ebru, bütün Motomax ailesi.
Ekip Akademi'ye.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum ben de. Biz zaten burada hepimiz aile gibi olduk. Ben salı günlerini ve çekim günlerini iple, yani böyle koşarak geliyorum desem yeri var. Çok da severek güzel zamanlar geçirdiğim bir yer.
İyi, umarım öyledir. Süper.
Öyle öyle vallahi. <laughs> Merak edilen soruları soracağım şimdi sizlere.
Sor.
Birincisi, motosiklete ne zaman başladınız?
Benim hikayem diğer hocalar gibi değil. Ben motosiklete geç başladım. Yıllarca reklamcılık yaptım ve 40 yaşından sonra başladım ben motosiklete. Durumum bu.
Peki neydi sizi tetikleyen? Ne oldu da ben artık motosiklete binmem lazım dediniz hocam?
Şimdi tabii ki gençken bir sürü insanın bir sürü hevesi var. Bir sürü şey yapmak istiyor. Fakat hani şöyle bir atasözü var. El mi yaman, cep mi yaman durumları. Çalışmamız gerekiyordu. Çoluk çocuk vardı. Yapmamız gereken başka işler vardı. İşte işler belli bir seviyeye geldi. Ekonomik olarak biraz rahatlıyorsunuz. Ondan sonra kendinize ve kendi hobilerinize vakit ayırmaya başlıyorsunuz. Benim durumum böyle gelişti. Yani ekonomik olarak rahatlayıp biraz sosyal olarak da rahatlamaya başladığım zaman kendime vakit ayırmak istiyorum ve bu ayırmak istediğim vakitte yapmak istediğim şey ne? İşte gençliğimde hevesimle motosiklete binmek istiyordum. Böyle bir küçük deneyimim olmuştu. O zaman annem ya oğlum sütümü helal etmem binme buna falan filan dedi diye vazgeçmek durumunda kaldığım bir süreç oldu. Ondan sonra tabii işte 40 yaşından sonra artık kim ne diyecek? Ve Başladığım işi ilerletme ihtiyacı hissettim ve bir kararla başladım.
Peki ilk işte motosiklete 40 yaşındasınız, artık belli bir olgunluk ve şey de oluyor yani bir 20 yaşında başlamakla 40 yaşında başlamak arasında inanılmaz bir fark var. Her şeyden önce işte o olgunluk var, hayatın bilinci var, işte risk faktörlerini de devreye giriyor. Çünkü gençken bir şeyleri daha fazla riske atılabiliyor ama belli bir yaştan sonra ben bunu riske atamam şeyi, olgunluğu oturuyor. İster istemez ki bu çok güzel bir şey. Siz de mesela ilk motosiklete binmeye başladığınız an nasıl gelişti? Ya da işte ehliyet kursuna gittiniz.
Evet.
İşte o süreç nasıl gelişti?
Ehliyet kursuna gittim. İşte A sınıfı ehliyet. Hayalimde motorlar var. Onları alacağım falan, bineceğim. Ehliyet kursuna gittim. Bir şekilde kursu geçtim. Ya büyük bir heyecan falan filan. Neyse ehliyeti aldım. Yine kurstaki hocalardan destek istiyorum. Hani hocam ne yapacağız, ne edeceğiz? Dünyam o kadar dar. Sağ olsunlar onlar da dillerinin döndüğünce destek olmaya çalışıyorlar falan. Fakat baktım işler böyle yürümüyor. Burada ismini anmam gereken bir adam var. Namık Hoca. Tanıyordur diğer arkadaşlar da. Çok kaliteli, çok sevdiğim bir hocamdır. 40 yaşın şöyle bir hani birazcık sosyoekonomik olarak rahatlayıp biraz bir şeyler yapmaya başlayınca şöyle bir şey oluyor 40 yaş sonrası. İşte ya bu işi kim en iyi yapıyor? Yani kimden ders alabilirim? Namık abi sağ olsun. Benimle çok ilgilendi ve bayağı sabrını da sınadım, zorladım onu. En son beni kovana kadar, ya tamam artık git, seninle sürmek istemiyorum falan diyene kadar onunla sürdüm. Çünkü ehliyet sürecinden sonra motosikletin öyle hani kulaktan dolma bilgilerle veya kursta aldıklarımla sürülemeyecek bir şey olduğunu kavramıştım. Ve bu kavrama esnasında başıma kötü bir şey gelmedi ama gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunun farkındaydım. Dolayısıyla böyle bir arayışın içerisinde, o zamanlar tabii böyle akademiler yok. İşte Namık abi var. Türkiye'nin ilk examiner'ıdır. Tekrar altını çiziyorum. Çok iyi ve sevdiğim bir abidir. Beni kovana kadar da hep onunla birlikteydim. Tamam artık seninle sürmek istemiyorum diyene kadar. Onun uluslararası lisansları vardı. Çeşitli çalışmalar yapmıştı. O yol gösterdi. Birlikte sürdük, çalıştık falan. O kovaladıktan sonra işte artık kendi kanatlarımızla hareket etmemiz gerekiyordu. Burada yine arayışlarımız devam etti.
Milli Eğitim bu süreçte bir süreç açmıştı. Türkiye'de akademiler yasallaşmaya başlamıştı. Ve bir takım lisanslar gerekiyordu. İşte buralara başvurduk. Buradan başarıyla çıktık. O da yetmiyordu. Kafamızda dünyada güncel olarak takip etmemiz gereken şeyler, işte ne değişiyor, ne değişmiyor. Bu işlerin merkezine kadar inip işte uluslararası eğitmenlerden destek aldık. Onları davet ettik. Çalışmaları devam ettik. Böyle böyle süreç gelişti. İşte Ekip Akademi'de eğitmenim. Çalışıyorum. Yani aslında hikaye biraz şöyle.
Ekip akademi.
İyi sürmeye başladıktan sonra ya iyi sürüyorum ama bunu daha ileriye nasıl götürürüm derken işte yol sürücüsü için iyi sürmenin en son kriteri işte eğitmen sürüşü. Ne merak ediyorsunuz işte eğitmen nasıl sürüyor, nedir bu işin böyle tatlı bir yanı var, bir kıvılcımı var önünüzde giden biri falan. İşte uluslararası hocalar, yerli Namık abi söylediğim gibi. Onlar gibi olma, işte bu işi bu kadar iyi ilerletebilme asbelkader biz de takip ettik. Bu tamamen senin demin altını çizdiğin meseleden kaynaklanıyor. Yani 20'li yaşlarında sürseydim böyle bir şeyin içerisinde olmazdım. Ancak işte 40 yaşından sonra biraz rahatlayınca, ekonomik olarak düzelince kanalize olabiliyorsunuz. Geçmişte bunu yapabilir miydin Taner desen, ya bir sürü işim gücüm var, bir sürü ekstra sorumluluğum var, herhangi bir rahatlığım yok. Dolayısıyla bu kadar kanalize olamazdım. Ve eğitmenlik sürecini işte zorlu bir süreçtir. O süreçleri hem ulusal hem uluslararası eğitmenlik süreçlerini tamamlayabilir miydim? Mümkün değil, tamamlayamazdım. Bu kadar eğitim alıp bu kadar eğitime vakit, fırsat ayırabilir miydim? Mümkün değil, ayıramazdım. Bunlar birazcık senin dediğin mesele. İşte 40'tan sonra bu işleri yapmaya başlayınca böyle seçeneklerin oluyor ve o seçenekler dolayısıyla seni belli bir yere doğru ilerletiyor.
Zaten sizin 20'li yaşlarınızda herhalde ülkede öyle de bir şey yok. Yani böyle bir akademi
Yok, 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 yok. 2018'de Milli Eğitim Bakanlığı ilk okullarını açmaya başladı. Yasal statüye kavuştu. Ekip Akademi'de ilk açılan okullardan bir tanesidir. Hatta evet, İstanbul'da ilk açılanlardan birisidir. O zamana kadar zaten böyle yasal statüde bir eğitim yok. Ancak işte uluslararası tecrübeler, deneyimler kazanmış abiler vardı. Ben onlardan en kıymetlilerinden biriyle çalıştım. Ve ondan sonra işte yasal sürecimi tamamladım. Ondan sonra işte İnternasyonel sürecimi tamamladım falan. Böyle eğitmenlik süreci. Ekip Akademi'de başladım, çalışıyorum.
Peki Ekip Akademi'nin diğer eğitim yerlerinden, çünkü internete baktığımızda bir sürü yer var ama Ekip Akademi'nin buralardan farkı nedir? Yani her internette gördüğümüz yer Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı mıdır?
Yani bunu soruşturmaları lazım arkadaşlarım. Mümkün değil bağlı olmasının.
Hı hı.
Şu anda İstanbul'da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, denetlenen kurum sayısı bir elin parmağı kadar değil.
Hmm.
İlk önce bütün arkadaşlar bunu bilsinler. Ekip Akademi'nin, şimdi evet Ekip Akademi farklı bir kurum. İlk açılan inovatif bir kurum. İşte ulusal bilginin yanına uluslararası bilgiyi de koyan, gelişime hep önem veren, bunun yanında Milli Eğitim'in müfredatlarını eksiksiz uygulayabilen, ve Milli Eğitim'in 3 tane müfredatı var. İşte temel hakimiyet, güvenli sürüş ve ileri sürüş diye. Yapısal olarak bu 3 müfredatı da öğrenci talep ettiği andan itibaren uygulayabilecek altyapıya sahip tek kurum diye düşünüyorum. Benim görüşüm bu. Yani çünkü Ekip Akademi'nin Milli Eğitim'den ruhsatlı bir alanı, ruhsatlı bir kurs bölümü, okulu var.
Hı hı.
İşte sen yani işte çayımız, kahvemiz, oturma alanımız, kütüphanemiz, dersliklerimiz.
Ben böylesini görmedim. Ben bir sürü yere gittim ama yok.
Yani ben şöyle söyleyeyim ben size, İngiltere'den geldiler.
Çok güzel.
Eğitim amaçlı.
Rospa.
Rospa'dan geldiler. Mark ve Andy, onlara da izlerlerse selam olsun.
Selam olsun.
Onların söylediği şuydu. İngiltere'de dahi böyle bir okul yok. Olsa bile bu okulu 5-6 ayrı kurum kullanıyor dediler. Bu da bizim için ayrı bir gurur vesilesiydi yani.
Trafikteki davranış biçimlerimiz çok önemli. Eğitim alan bir sürücü trafikteki diğer insanları tehlikeye atmamış oluyor. Ama eğitimsiz hem kendini hem de çevresindeki diğer araçları ve diğer motosiklet kullanıcıları da tehlikeye soktuğu için aslında çok hoş olmayan şeylerin yaşanmasına neden olabiliyor. Bu anlamda eğitim almak çok önemli ve yaptığınız işte canla alakalı olduğu için çok kıymetli.
Ya biz de öyle düşünüyoruz. İşte hani hobimizi, motora binme hikayemizi birazcık sıkıntılı da bir süreç aslında. Yani profesyonel hayata taşımış olduk ama kafamız amatör, yaptığımız iş profesyonel. Birazcık böyle bir ruhlayız. Çünkü profesyonel olmak zorundayız. Tam da senin dediğin gibi insanların hayatları söz konusu. Ama şevkimiz, enerjimiz falan çok amatör yanımız. Çok enerjiyiz, çok şevkliyiz. Ekip isminin oluşması zaten diğer okullardan farkını koyuyor. Diğer okullara baktığınız zaman böyle bir eğitmen üzerinden, eğitmen üzerinden yürüyen okul. Ekipte çok kıymetli hocalar var ve ciddi bir kadro var. Ve alttan da yetiştirdiği başka eğitmenler var. Onları çeşitli süreçlerden geçiriyor ve sertifikasyon için eğitimlere gönderiyor. O anlamda ekipte olmak büyük bir şans ve bizim açımızdan da ben öyle düşünüyorum. Bütün eğitmen arkadaşlarım açısından da ekip rozetini taşımak bir gurur. Ben de bu organizasyonun içinde olduğum için mutluyum yani.
Ben şeyden çok etkilenmiştim. Buraya ilk geldiğim gün öğrenci dosyaları vardı masanızda. Toplantınız yeni bitmek üzereydi. Her bir öğrencinin dosyası üzerinden her öğretmenin görüşüyle değerlendiriliyordu. Ve aranızda change'leştirerek, yani değişim yaptırarak senin de bak farklı bir bilgin olabilir deyip öğrencileri değiştiriyordunuz. Dedim ki ne kadar inceleyip sık dokuyorlar. Hani gözden kaçan herhangi bir şey olmasın diye ne kadar elekten geçiyor eğitim sistemi aslında deyip etkilenmiştim mesela bundan. Ve haftalık olarak mesela bilgilendirme vermeniz, bir sonraki sürüş eğitimi için bak gelebiliyorsan bugün de böyle böyle bir sürüş var deyip hani işin takibi ve öğrencinin takibi açısından böyle bir sürece girmeniz beni çok etkilemişti o anlamda.
Şimdi ekibin özelliği, çok teşekkür ederim İpek.
Rica ederim.
Bunları fark etmiş olman, gözlemlemiş olman. Sen çünkü eski bir motorcusun ve bu camiadasın. Bir sürü insan tanıyorsun. Ekip açısından bunu gözlemlemiş olman tabii bizim açımızdan da güzel. Evet, dediğin doğru. Ekipte her biri birbirinden kıymetli hocalar var. Ve bu hocaların ekip şöyle çalışıyor. Ben bir öğrenciyle çalışıyorum. Sonra dönüyorum diyorum ki ya Sadun, Devrim, Zafer, bunun yanında başka hocalarımız da var. İsmini anmadıklarım kusura bakmasınlar, saymaya kalksak çok eğitmenimiz var. Ya bir de sen bak. Ben şöyle şöyle bir şey tespit ettim falan. Hatta bunu düzeltmek için ne yapabiliriz eğitimlerden sonra konuşuyoruz. Bütün öğrencilerimizin dediğin gibi evrakları var. Bir önceki sürüşte ne yapmış, bir sonraki sürüşte nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Ben öğrenciyi hiç tanımıyor olsam bile bir önceki sürüşte diğer bir hocamız da çıktı. İşte ben çıkarken bu öğrenciyle ilgili geri bildirimleri alırken işte senle sürerken durumu neydi, ne ödev verdim ve ondan sonra ben öğrenciyi gözlemlerken nerede aldık, nereye gelmiş ve bundan sonra nereye gidecek? Hep böyle kronolojik olarak tutuyoruz. Bu bilgi paylaşımı anlamında hem öğrenciye hem de akademi içerisinde katılımcıların gelişimi açısından bir kronolojik rehber oluşturuyor.
Bu da çok kıymetli. Özellikle gelişmek için. Bir de sizden almak istediğim bir tavsiye var şu anlamda. Motosiklete başlamak isteyip ama benim artık işte yaşım da biraz ilerledi, işte ya yapabilir miyim acaba, ya madarada olmayayım falan, hani çoluğa çocuğa diye ve şey yapan, kendini böyle kendini teşvik etmeye çalışan ama o cesareti bulamayan elbette bir sürü kişi var. Bizim de videolarımızı izleyenler var. Hatta gelen mesajlar da var bu şeyde, yöntemle Bu sistemde bize geri dönenler de var. Sizlerin onlara söylemek istedikleri bir şeyler varsa onlara neler olur?
Şöyle söyleyeyim o zaman. Şimdi beyin yaşlanmıyor İpek. Şimdi seninle aramızdaki yaş farkından dolayı ben 52 yaşına geldim. 2 ay sonra 52.
Maşallah.
Şöyle olacak. 80'lerde yurt dışına giden Cem Karaca ülkeye döndüğünde şöyle bir sloganla gelmişti. Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar diye. Her zaman genç kalanlar buyursunlar gelsinler. Motosiklet zaten bu ruhu taşıyan herkes için muhteşem bir icat. Ve o anlamda genç kalanlar, genç hissedenler mental olarak bakın yaş fizyolojik olarak belli bir yaşa gelebilirsiniz ama işte benim de hikayemde 40 yaşından sonra bu işlere başlamış olmak ve emin ol sen akademimizdesin, devamlı gelip gidiyorsun.
Kesinlikle.
Katılımcı profiline de baktığın zaman zaten bizim katılımcılarımızın çoğu 40 yaş üstü.
Çünkü o bilinç gelmiş, eğitimin kıymetini biliyor o.
Yaşadığı hayatı ona sağlayan geçmişte aldığı eğitimi, yaptığı el becerisi, işte çeşitli işlerde aldığı formasyonun ekmeğini yiyor herkes. Keyif içinde bir şeye biniyorsam ben, bunun da eğitimini almam gerekiyor ki keyfim kaçmasın.
Değerli bilgileriniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Öğrenmenin yaşı yoktur. Eğer ki sizlerin de içinde varsa motosiklete başlamak ve sizin hayalinizse hayallerinize sekte vurmayın. Siz de bence motosiklete başlayın. Önce ekipmanınızı tamamlayın. Sonra eğitim alın. Motosikletinizle beraber trafiğe çıkabilirsiniz sonrasında.
Evet, bir cinnet her şeyi çözer diye bir şey var. Bir kararla birlikte hayatları çok acayip değişir. Bakış açıları değişir. Girdikleri rutinden ve monotonluktan süratle çıkarlar. Ve eğer hafif hafif de yaşlanmaya başladıklarını hissediyorlarsa hemen motosiklete dönsünler ve her zaman genç kalanlardan olurlar.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim İpekciğim.
Bu güzel sohbet için. İyi ki varsınız hocam.
Ya davet ettin, bir şeyler merak ediliyor dedin. Geldim anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur senin için.
Kesinlikle öyle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.